Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok ilginç ürünleri deneyeceğiz. Benim de daha önce görmediğim, kimisini duyduğum, denemediğim yepyeni ürünleri bu videoda deniyor olacağım. Ya şu çok tatlı bir şey ve 50 SPF içermesi de çok ilginç gerçekten. Videonun en ilginç ürünlerinden biri. 24 ayar altın içermesinin cilt bakımına bir katkısı var mıdır bunu bilemiyorum. Gözüküyor mu ya?
Gözüküyor.
Ve o yağlı görünümü alıyormuş. Ama ya kullandığımız gerçekten çok ilginç ürünler vardı. Beni kimisi çok şaşırttı. İlk olarak benim çok gördüğüm bu siyah nokta giderici ve aynı zamanda arkasından bakayım ciltteki ölü derileri temizlemeye yardımcı olan arındırıcı bir peeling deneyeceğiz. Peeling olduğu için içinde böyle küçük küçük partiküller var ve inanılmaz güzel kokuyor. Böyle biraz turunçgil gibi kokuyor bu. Ve ben bu maskeyi gerçekten bu son dönemlerde çıkan ve aşırı popüler olan ama bayağı ilginç bir ürünle deneyeceğim. Bunun adı tam ne olarak geçiyormuş? Siyah nokta temizleyici gibi bir şey diye geçiyor. İki tarafı da böyle noktacıklı, böyle diş fırçasına benziyor ilk baktığınızda ama özellikle cildinize şöyle şöyle yapıyorsunuz bunu maskeyle birlikte. Ve hem gözenekleri temizliyor hem de siyah noktaları temizliyor aynı zamanda. Sanırım şu tarafı da böyle siyah nokta temizliği için kullanılıyormuş. Benim aşırı çok siyah noktam yok. Bunu ama siyah nokta kullanan insanların çok sevdiğini ve hani deneyin kesinlikle dediğini duyarak göz önüne aldım. Şöyle elime aldım. Özellikle şuraya süreceğim. Çünkü siyah noktalar en ağırlıklı burada var. Bir de şuraya süreceğim. Uyguladım, sanıyorum bu yeter. 1-2 dakika bekleyin demiş. Ondan sonra da bununla birlikte masaj yapacağız dairesel olarak. Güzel kokuyor. İlk izlenimlerim başarılı. Bununla ilgili bilgileri okuyorum bu arada. 321 adet fırça kılı varmış şu küçük tarafında. Diğerinde kullanırız. Böyle 1-2 dakika dairesel masaj yapın diyor. Böyle mentolümsü bir his verdi. Böyle burnum sanki mentol mentol böyle hani Vicks'i burnumun dışına sürmüşüm gibiyim şu an. <laughs> Burnum kızardı gerçekten. Allah Allah. Ve bu arada çok hafif yapıyorum yani. Hiç böyle tahriş edecek bir ürün de değil. Ama bence mentolü gibi dedim ya, kremden dolayı da kızarıyor olabilir. Gözenekleri belki öyle açıyor. Şimdi bir cildimi yıkayacağım ılık suyla dediği gibi. Burnum bayağı parladı. Aydınlatıcı sürmüşüm gibi parladı. Ama burnumda hiçbir şey yok. Aynı zamanda böyle aşırı pürüzsüz oldu. Ben şu an bu maskeyi mesela tüm suratıma uygulamak istedim. Öyle bir hissiyatı var çünkü. Mesela şuralarım benim biraz pürüzlü olur. Hiç pürüz yok. Hiç. İnanılmaz başarılı. Hele ki daha yoğun siyah nokta ve gözenek işte probleminiz varsa bence bayılacaksınız. Siyah nokta demişken ben şu gelen ürünlerden 2-3 gün önce arkadaşımla birlikte şu siyah nokta maskesini de denedim. Bu maskeyi zaten videoda size bir sürü maske göstereceğim. O yüzden ve siyah noktaya dair de çok ürün var. Bunu ekstra kullanayım istemedim. Çünkü <laughs> cildimi çok hırpalayacaktım aksi halde. Ama anlatabilirim. Böyle kokusu plastik olmayan, ki çoğu siyah nokta maskesi böyle plastik kokuyor. Aşırı cildi hırpalıyor. Bir çıkarıyorsunuz aşırı tahriş ediyor. Öyle değil. Bir bunu söyleyebilirim. Onun dışında da çok iyi siyah noktalarını söküyor. Benim arkadaşımın böyle tüm maskenin üzeri siyah noktaydı. O yüzden bir siyah nokta maskesi arıyorsanız bunu önerebilirim.
Über değişik değil ama başarılı olduğu için eklemek istedim. Ve bayağı tatlı da bu arada kapları. Şöyle denemek isterseniz bu şekilde de satılıyormuş. Bunları da buldum. Bu da mesela Jumbo Boy burun ve T bölgesi bandı var. İçinden hem T bölgesi hem de burun için bir bant çıkıyor. Mesela böyle üçlü şeyi var. Bunları da deneyebilirsiniz maskeyi almadan önce ama böyle şunları görünce ben gerçekten ambalaj seven bir insanım. Hoşuma gidiyor. Değişik ambalajlar satın aldırıyor bana ama başarılı. Benim bu videoda en değişik bulduğum ürünlerden bazıları. Ciltte doğal ışık efekti yaratan güneş koruyucu pudra. Kabı zaten şöyle gökkuşaklı gibi yansımalı bir kabı var ve 50 SPF içermesi de çok ilginç gerçekten. Şöyle açıyoruz. Koklayacağım, bunu da kokluyorum. Şu tarz klasik pudralara benziyor aslında ama kremsi bir formda gibi duruyor şuradan. Bir deneyelim bunu. 50 SPF içermesi bayağı iyi çünkü hani güneş koruyucular aslında yaz kış sürülmesi gereken şeyler. Özellikle cilt lekelerini önlemek amacıyla. Ve 50 SPF de bayağı başarılı. Şuna şöyle bastırıyorum. Şöyle. Bu arada ışıltıyı gördün mü? Mesela ben hiç böyle bir ürün görmemiştim. Bu pudra makyaj yapmadığım zaman kullanabileceğim bir ürün. Çünkü hem cilde doğal bir ışıltı veriyor hem SPF içeriyor. Hem de biraz kremsi formundan dolayı böyle nemliliğini sağladığını, en azından koruduğunu düşünüyorum. Koruyabileceğini diyeyim ya da. Sürdükten sonra ciltte yok gibi. Şu an dokunuyorum mesela cildimde bir şey yok gibi hissettiriyor. Yapısı da bayağı ince. Ben biraz dalga geçiyordum böyle. Doğal ışıltı veriyor cilde falan. Çünkü her ürün biraz vaat ediyor ya bunu, böyle ışıltı ışıltı bir bakıyorsun. Hiçbir şey yok yüzünde. Ama bayağı iyiymiş bu. Sevdim bunu. Bu nedir? Bubble Bubble Maker yazıyor üzerinde. Köpük yapıcı gibi bir şey. Şöyle bir kabı var. Bir de pembe pembe, çok da tatlı. Şöyle açalım. Sadece şey diyor arkasında, temizleyiciyi biraz içine dökün diyor. Sonra birazcık su dökün diyor çizgiye kadar. Ve sonra da şöyle bastırın diyor. Şöyle bir şey. 6 nokta nokta. Ben bunu bu arada sonradan hatırladım. Merve Özkaynak'ın videosunda da görmüştüm bunu. O da kullanmış. Bu markanın mı emin değilim ama şu tarz bir şey. Böyle bastırıyorsun. Bu ürünler dışında kendi ürünümü getirmedim hiç, temizleyici falan. Ama şurada şöyle bir şey var. Gözenekleri arındıran kırmızı kil içerikli yüz yıkama köpüğü diye bir ürün var. Sanırım bunu kullanabiliriz içinde diye düşünüyorum. Önce biraz su koyayım çünkü katı. Çizgi nerede? Şöyle çizgiye kadar su koydum. Da içeyim. Temizleyiciden böyle birazcık dökeyim. Çok da dökmeyeyim mesela şu kadar. <laughs> Çok kötü gözüküyor. <laughs> Ve sonra abi çok ilginç. Ay üzerime geliyor. Bayağı köpürüyor. Çok köpürdü herhalde, yeter. Şöyle açayım. Bayağı. Bunu şimdi süreyim cildime. Şu yüzüklerimi çıkarıyorum. Herhalde şu temizleyiciden dolayı da bayağı iyi kokuyor. Bu temizleyiciyi de bu şekilde denemiş olalım o zaman. Yüzüme.
İçi köpük banyosu. Bu arada bununla böyle 3 kişi yüzünü rahat bir <laughs> şekilde, biraz abarttım tabii çok var diye. Tıraş olacak gibiyim. Ben küçükken bu arada bir tıraş anım var benim. Gelmişken onu da anlatayım. Küçükken ben böyle babamı hep tıraş olurken izliyordum. Çok özeniyordum. Neden buna özenir bir insan? Hiçbir fikrim yok buna dair. Ama bayağı özeniyordum tıraş oluşuna. Sonra bir gün babamlar evde değilken bile evdeyim. Babamın jiletini bulup az kalsın böyle deniyordum. Babam son anda engel oldu. Çünkü çok özeniyordum. Ondan sonra babam hani asla yapmaman gerekiyor. Jilet o, hani suratında kıllar çıkar, hani sakalın çıkar falan demişti. Sonra ben de böyle diş fırçasının buna benzediği için şöyle yap falan yaparak gerçekten tıraş oluyordum. Yani babamla birlikte onu taklit etmeyi sevdiğim için. Bu da böyle bir anı. Denenmemesi <laughs> gereken. Ya aslında azıcık ürün kullanarak 3 kişiye yetecek kadar şey çıkardık. Daha ekonomik olmasını mı sağlıyor bir anlamda? Ürünü daha çok kullanmayı sağlıyor. Birazcık şekil şukul. Güzel. <laughs> Suratıma masaj yaptım. Şimdi gidip bir bunu da yıkayalım. Cildimi yıkadım. Bayağı iyi temizledi. Zaten bu tarz kil içerikli ürünler kayış kayış yapıyor böyle cilde. Hani dokununca kaymıyor biraz. O yüzden yağlı ciltler için de iyi oluyor. Ya şu çok tatlı bir şey. Yani bayağı tatlı. Sabahtan akşama <laughs> kadar yaparsınız. Ama çok elzem bulmuyorum. Yani çok gerekli değil sanıyorum ki bu. Ama tatlı bir ürün. Onun yerine şunu göstereceğim. Bence bu bayağı ilginç. Ve birazcık kolaylık, tembel işi olabileceğini düşünüyorum. Daha kullanmadım ama. Şöyle bu da direkt bubble mask. Bunu da kendiniz yapıyorsunuz. Böyle köpükleri. Bu direkt sanıyorum köpüklü sıkmalı. Açınca göreceğiz. Pürüzsüz görünen bir cilt için gözeneklerde birikmiş kirleri temizleyen köpük kil maskesi. Bir de kil. Bunda da kil var. Şöyle kapağını açıyorsunuz. Bayağı deodorant zaten bu yani. Sıvı bir ürün değil. Muhtemelen suratıma direkt köpük gelecek. Yo, bir dakika. <laughs> Hayal ettiğim gibi olmadı hiç. Ben köpük gelecek diye bekliyordum direkt. Aa, bu da kil. Bence bu böyle böyle yaptıkça. O zaman durun. Ay çok da zor geliyor. Aa, bu ürün çok iyi. Kesin çok iyi. Bakın yazıyorum buraya. Yine tüm yüzüme uyguluyorum. Bayağı kil maskesi bu arada bu. Kandırmacalı. Kil gibi kokuyor. <laughs> Madem öyle. Aa dur dur geliyor. Köpük hissini algıladım. Bir köpük sesi var ama ben bunun böyle suratımda köpüreceğine inanıyordum. Durdukça mı köpürüyor acaba? Ay yine şahtım. Şahbaz olacağım şimdi bir dakika. <laughs> Durdukça köpürmezse büyük hayal kırıklığı bu arada. Ben böyle bu ürünü dedim ki bubble mask, suratım köpük olacak hayal ederek aldım. Kuru cildinize yeterli miktarda aynen kabarcıklar çıkmaya başladığı zaman cildinize hafifçe masaj yapın. 10-15 dakika bekletin. Duyuyor musun? Kabarcık seslerini. Aa, geliyor geliyor. <laughs> Çok heyecanlandım.
Ama mesela masaj yaptıkça iniyor köpükler direkt. Ve bu arada bir şey değil mi? Ürün kapkatı bir şeye dönüştü. Bak elim kaymıyor, görüyor musun? Tam kil oldu. Ya kil maskesi ilginç değil mesela ama bu tarz bir kil maskesi bayağı kaymıyor suratımdan şu an. Soyulacak gibi resmen kuruyor. O zaman birazcık bekletelim. Dedim ki şöyle bir dudak, neyi bu dudak scrub'ı varmış. Dışı da böyle şeftali mi kayısı mı ne? Beni cezbetti. Şu tarz minik bir ürün. Sürüyorum, masaj yapıyorum ılık suyla. Ay, şunları partiküllerini gösterebilsem keşke. Şeffaf bir rengi var. İçinde böyle sanki şeftali kayısı parçalarını böyle atmış gibi minik minik parçalar var. Renkli renkli. Dudaklarım da bu dönem bayağı kötü. İçinde böyle peeling gibi o parçalar. Oo, bayağı iyi. <laughs> Ay yemek istedim çok. Yesem ne olur yanlışlıkla? Yok, tadı kötü herhalde de kokusu çok iyi. Bayağı meyve gibi. Bayağı bayağı kayısı bu arada kokusu. Yani kayısıyı böyle buramda tutsalar aynı koku. Dudaklarım nasıl parlattı bu arada. Masaj yapın diyor şöyle. Bu kesin başarılı bu arada. İlginç ürünlerin hep güzel çıkması peki. Kimisi de çok gerçi dandirik çıkabilir ama bunları sevdim. Tamam, şimdi bunları yıkıyorum. İkisini birlikte yıkıyorum. Sonucu beraber görüyoruz. Bir çıkarıyoruz. Suratım pert. Yok, öyle olmaz herhalde. Dudak scrub'ı. Güzel güzel gibi. Özellikle ölü derileri arındırmada iyi. Tabii ki şekerle falan da bu evde de yapılabilir. Ama böyle bir şey alınacaksa mantıklı, tatlı böyle. Ben bu tarz bu arada dışarıdan hiç kullanmamıştım şahsen. Daha böyle kapakta peelingli, daha yıkamalı ürünler falan kullandım ama bu da güzelmiş, fena değil. Alınabilir. Videonun en ilginç ürünlerinden biri. Uzun kullanımda bakmak lazım. Şu an böyle çok başarılı falan filan diyemiyorum ama cildimi direkt yumuşattığını ve pürüzsüz yaptığını hissiyatını söyleyebilirim en azından. İlginçliğinin hakkını verdiği gibi duruyor. Şimdi geliyorum. Şöyle set var. 24 ayar altın içeren diye ve bu gerçekmiş yani, hani böyle zaten niye yazsınlar <laughs> ama gerçekten 24 ayar altın içeriyormuş. Kolajen de içeriyormuş aynı zamanda. Göz bölgesine sıkı görünüm kazandıran jel göz maskesi. Normalde böyle biz jel maskelerini tek şey içinde hani atıyorum şu tarz görmeye alışığız. Ama bu aksine böyle bayağı şu şekilde çıkıyor. Bunun içinde bayağı kaç tane var acaba? Bayağı bir sürü var bu arada. Göz altıma <laughs> süreyim. Ve böyle göz pedleri de şurada sarı sarı 24 ayar altın anımsatması için. 24 ayar altın içermesinin cilt bakımına bir katkısı var mıdır bunu bilemiyorum. Şöyle bir parça alıyorum. Bayağı yağlı bu arada. 20-40 dakika arası bırakabilirsiniz diyor gayet. Aynı zamanda göz altını aydınlatmayı vaat ediyormuş. Öyleyse favori ürünüm olur. Çünkü göz altları birazcık sıkıntılı bir insanım. Diğerini de alalım bari tek tek durmasın.
Neyse şimdi bunlar dursun. O sırada başka ürün deneyebilir miyiz? Bugün bakıma doyduk bu arada. Pazar günü gibi, yani bakım günü gibi. Yüzüme sürmediğim şey kalmadı. Buradan çıkışta yüzümün parıl parıl olmasını bekliyorum. Yine şöyle Gold Overnight bir maske neymiş? Cilde sıkı görünüm veren jel gece maskesi. Gece bırakıyorsam gece denemem daha mantıklı. Hatta bu videoyu paylaştıktan sonra hikayemde göstereceğim bir ürün daha var. Onu da az önce fark ettim. Bunu o zaman uygulayıp yani bunu bir süre kullanacağım. 24 ayar altın. Böyle arkasında da altın şeyi var hatta ifadesi. Sonra o sırada bu beklerken size bir iki ürün daha göstereceğim. Yüzüme 1000 tane maske uyguladığım için ve 1000 tane maske daha aldığım için size bunları göstermek istiyorum. Yüz maskelerinden biri ve böyle 3 adımlık. Bayağı mantıklı. İlki peeling jel. Bugün 1000 defa yaptığımız gibi. İkincisi serum. Kendi içinde serumu var. Üçüncüsü de yüz maskesi direkt çıkarıp taktığınız. Bunların içeriğinde cilde yine aydınlık görünüm kazandıran 3 aşamalı yüz maskesi diye geçiyor. Böyle ilginç yüz maskeleri var. Böyle toplu toplu almak istemiyorsanız tekli almak zaten bayağı mantıklı. Hep bilindik markalardansa ilginç ürünler görüyorum. Mesela ben şunu çok merak etmiştim. İnci maskesi bu da. Cilde sıkıca tutunan yapısıyla içeriğindeki etkin maddelerin cilde nüfuz etmesini sağlayan yaprak maske. Pirinç içeren şöyle bir maskesi var. Bu böyle kağıt maske değil. Direkt olarak uyguladığınız bir maske. Pirinç zaten genel olarak yüze iyi geliyor. Cilde iyi geliyor konuşuluyor. Pirinç maskesini ben ilk defa gördüm bunda. Hatta deneyimde diyordum. Bunların hepsini deneyeceğim. Videoda deneyemediklerimin de hepsini deneyeceğim. Instagram'da paylaşacağım. Aklınızda olsun. Şu an yapamama sebebim ofisteyim. Aşırı ilginç bir saç bakım başlığı diye geçen bir saç maskesi var. Böyle klasik saç maskeleri normalde krem formunda sürersin. Saçında bekletirsin falan. Ya ben bunu bir gördüm. İçinde sirke var. Sirke zaten saça çok iyi gelen bir şey. Ve saç bakım başlığı diye geçiyor. Çünkü gerçekten havlumsu gibi bir maske böyle. Havlu gibi saçınıza sardığınız bir maske. Bunu deneyeceğim Reels'ta, aklınızda olsun. Çok değişik bir ürün var. Hayatımda hiç görmedim böyle bir şey. Bir ıslak mendil. Ama ayak kokusunu gidermek için bir ıslak mendil. Ayak kokusundan muzdarip <laughs> olanlara ya da sevdiklerinizde varsa söyleyemiyorsanız güzel bir hediye olabilir diye düşünüyorum. Çorap üstüne bile uygulanabiliyormuş. Ben bunu çok merak edip araştırdım biraz. Hiç denemedim ve çok garip kokuyor. Böyle aha feci mentollü kokuyor. Kolonyalı mı? Bir şeye benzetiyorum kokusunu ama çıkaramadım. Bunu ayağın çorabın üstünde denesek çorabımız ıslanmaz mı diye düşündüm ben. Çünkü ıslak mendil. Deneyeyim mi? Nasıl deneyeceğim ama ayakkabım var. Şuraya çıkarabilir miyim ayağımı? Ay çok ilginç bir şey yapıyoruz. Tövbe Allah'ım ya. <laughs> Ay çıkaramıyorum. Tamam şimdi. Allah.
Gözüküyor mu ayağım?
Gözüküyor.
Yani çorabı uygulamak ne kadar mantıklı. Çorabım ıslanıyor çünkü. Şöyle ayağımı şöyle biraz sıyırıp ayak da hiç sevmem. Ayağımı gösteriyorum videomda ya. Ama büyük ihtimal kokusundan dolayı gerçekten hani böyle bir hani freshlik, ayağınızda freshlik ister misiniz bilmiyorum ama güzel kokuyor. Bak geldi mi kokusu? Ya ama evde değilim. Ayağımı yıkayamıyorum. Mantıklı. Bir kenarda köşede çok kokuyor ayağım.
Ya evet o
Hani şey gibi bazen olur ya bak bu çaresizlik. Bunu çok hani bir ayakkabım çok kokuyordu. Hangi ayakkabım hatırlamıyorum. Misafirliğe gideceksindir ama planlı bir misafirlik değildir. Çıkar bunu, sür ayağını bir köşede. Bir diğer ilginç ürün de gözaltımızı beklerken yağlı saçlılar. Bundan muzdarip olanlar. Ablamda da mesela o gün kullanır saçını, ertesi gün kalkar yıkamaya ihtiyaç duyacağı bir kıvama gelmiştir. Buna en iyi yağlı saçlılar anlar. Ben de çok yakından tanık olduğum için sizi canı gönülden anlayabiliyorum. Neymiş yine yazmıyor üzerinde Türkçe bir şey ama ben bunu zaten anlaşılıyor. Yağlı saçlar için saç peçetesi gibi bir şey bu. Yine böyle tam çantaya atmalık. İçinde 20 tane varmış. Şöyle şu tarz bir şey. Ben bu tarz ürünleri yurt dışında çok görüyordum. Türkiye'de pek denk gelmemiştim. Böyle yırtılır yani. Karton peçete bile değil. Bunu saçınıza şöyle şöyle yapıyormuşsun ve o yağlı görünümü alıyormuş. Şu an mesela benim saçım yağlı olmadığı için bunu hakkını vererek gösteremiyorum. Saçın yağlı mı?
yani yağlanmış.
Sen de deneyelim. Gel bakalım işe yarayacak mı? En azından böyle biri üzerinden deneyerek yorum yapabiliriz.
Bak ben dün akşam yıkadım. Şu an yağlandı bak.
Ha bak işte.
Şu an yağlı.
Ya fena değil. Acaba o görünümü alacak mı diye. Şuralarını deneyelim. Sanki biraz matlık mı verdi? Bana mı öyle geldi?
Bana hiç faydalı gelmiş gibi gelmiyor şu an.
<laughs> Çok saçma. <laughs> Kafanı okşuyorum.
Darmadağın oldu saçlarım şu an.
Dur.
<laughs> Üzülüyorum şu anda saçım darmadağın oldu.
Dur.
Aa bak evet bak birazcık ıslandı.
Sanki bir bakayım saçına.
Evet. Bak düşün dün akşamdan beri yine bunu ıslatacak kadar yağlanmış.
Evet. Sanki şurada gözüküyor mu kamerada acaba?
Ama bir göstersen yine de.
Zor bak.
Aa gözüküyor gözüküyor.
Şöyle gözüküyor mu? Şöyle rengi biraz değişti. Hafif bir ıslandı gibi hissedilmiyor ıslaklık ama böyle bir şey emdi, o belli. Ben önce yanlışlıkla şu tarafını yaptım. Herhalde bu tarafını yapmak gerekiyor. Birazcık emdi ve bana şey gibi geldi. Yani bilmiyorum onu mu konumlandırdığımız için sanki bir tık matlaştı biraz parlayan kısımları gibi geldi. Ben hani yüz için maske duydum. Dudak için hadi tabii ki. Siyah nokta burun bandı falan o tarz şeyler tamam. Ama ya el için ele böyle takılan bir maske ilk defa deneyeceğim şu anda. 3 adımda bakımlı ellere kavuşmaya yardım eden ballı el bakım kürü. Başlıyorum. Elimin üzerine sıkıyorum. Ay bayağı var ha. Kokusu biraz alkol <laughs> kokuyor gibi. Ballı diyor ama ben bir bal kokusu alamadım. Şöyle iyice masaj yapayım o zaman buna. 3-5 dakika bekleteyim. Sonra bunları yıkayacağız. Zaten bir peelingin yapabileceği en güzel şey ellerimi yumuşacık yaptı. Böyle pürüzsüz. Sürekli böyle yapasım var. Normalde mesela ben bunu yapıp üzerine bir krem sürüp geçiyordum. Ama bitmedi diyerek bir arttırmışlar bunu.
Parmaklarımı tek tek. Şimdi diğerlerini de takıyorum elime. Ay bayağı iyi ya. Bir de parmaklarım küçük ya. Hepsini kaplıyor böyle. Hiç gördün mü mesela bu tarz bir maske? Ben hiç el böyle parmak maskesi şeyi görmedim. İçlerinde de bir sıvı gibi bir şey var herhalde. Elinizi bomboş böyle bir şeyin içine soksanız bile aslında nemlenir. Şey gibi 24 saati bununla geçirsem bir challenge videosu olur. Şimdi bunda 10-15 dakika ellerimi böyle bekletiyorum. Sonra bir çıkarıyorum, bambaşka eller. Hadi bakalım. Ellerim bayağıdır bunun içinde. Bu arada aşırı sıcakladı. Hani durduğu yerde terliyor gibi hissediyorum. Çıkarmanın vakti geldi. Biraz vıcık vıcık <laughs> oldu. Bakalım. Önce bunları takmıştık değil mi? Aa, balsam varmış bunun içinde bayağı bir. Bayağı şey gibi vazelin görünümlü bir şey var parmağımın çevresinde. Bunu sonra yedirin diyordu. Bu da kokmuyor çok. Ya bal diyor da bu kötü kokuyor ya. Bunun içine güzel bir koku koyabilirlerdi sanki. Aa, asıl bu. Görünümünden anlaşılıyor mu? Bayağı pürüzsüz oldu elim. Geldik son adımına yani daha bitmedi. Şöyle içinden el kremi de çıkıyor. Bu da kokmuyor. Hiç bal böyle kokmuyor yani bence. Bu bir yalan. Bu arada bununla 3 el yeter buna ve daha hepsini kullanmadım bile. Ellerim bu kadar kremi kime sürsen zaten eli pamuk gibi olur. İçinde de var bu arada nemlendirici. Bunu ikram edeceğim videodan sonra. Bunu da artık çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Bayağı oldu çünkü. Bu arada bayağı böyle dondu gibi suratımda. Hani böyle suratıma soğukluk vermeye başladı. Doğru ifade edebiliyor muyum bilmiyorum ama bayağı kupkuru olmuş resmen. Zaten bu arada görüyorsunuzdur balsamı herhalde yansımadan. Şöyle kalanı emdiriyorum. Şu an göz altlarım hiç olmadığı kadar nemli. Bunu söyleyebilirim. Göz altım bu arada gerçekten daha aydınlık duruyor. Ha, şaka değil. Şöyle bir serum var. First Glow diye. Gözeneklerimizden arınıp parlıyoruz. Sürekli parlıyoruz. Aydınlık görünüyoruz. Yine çok şekli güzel olan bir serum var. Sadece içinde böyle parçacıklar var. Bunda bir altın iddiası yok. Ama güzel duruyor. Şöyle bir iki pompa alayım. Jel gibi zaten kıvamı da. Cildime uygulayayım. İçindeki parçacıklar cildime geldi bu arada. Bu biraz kötü bir şey bence. Çünkü cildimde niye sim dökmüşüm gibi parça olsun ki? Bunlar görünüşte güzel duruyor ama cilde gelmemesi lazım bence. Birazcık daha şuralarında falan bir yansımaya sebep oldu gibi. Tabii altında da 1000 tane ürün kullandık. Yani cildim parlamaya hazırdır diye düşünüyorum. Videoyu bitirmeden ben bunu makyaj altına falan da kullanırım. Şu pudra var ya. Şuna bak. Hemen bunu cidden sevdim. Asıl bu parlaklık veriyor. Aşırı iyi. Bir de 50 SPF içeriyor. Yani vay. Tamam. Şunu da şöyle kullandığımıza göre size aslında Missha'nın bayağı popüler olan son olarak bir ürününü göstermek istiyorum. İlginç bir ürün ama çok popüler olduğu için hani gördüğünüzü düşünüyorum diğerlerinin aksine bu ürünleri. Şöyle allıkları. Bunu hatta içeride yaşandı bu olay. Oje sanan biri oldu. Bu yani. Bunu kim görse okuması üstüne oje zanneder direkt olarak. Likit allıkları. Ben bunu influencer arkadaşlarımdan görmüştüm. Hiç denemeye fırsatım hani olmamıştı. Bu video ile birlikte bu arada inanılmaz güzel kokuyor.
Ben de iki tane rengi var. Şunu deneyeyim. Elime bu geldi. Böyle bayağı oje sürüyor gibi. Biraz çok mu sürdüm? Tabii elimle dağıtacağım. Çünkü fırçalarım falan içeride. Bir renk kattı tabii. Birazcık da zaten cildim çok ışıltılı ya. Cildim. <laughs> Cildim çok parlıyor. Tatlı tatlı böyle. Güzel oldu ya. Bunlar da güzel ürünler ya. Bir de böyle pratikler. Aşırı fırçaya falan gerek olmadığı için hemen elle pıt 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 uygulanabilen ürünler. Renkleri de güzel. Hani bunları da yine de dahil etmek istedim. Çünkü bayağı ilginçler. Hani aşina olmadığımız bir şey bunlar çıkana kadar. Benim videom sanıyorum böyleydi. Burası şu an savaş alanı ve cildim böyle şey fazla nemden yani benden ayrılıp gidecek yani ben çok bakımlı oldum diye o derece. Ama ya kullandığımız gerçekten çok ilginç ürünler vardı. Beni kimisi çok şaşırttı, kimisi hayal kırıklığına uğrattı. Ama ben bayağı sevdim. Favorim olan ürün. Favorim sanıyorum gerçekten bu pudra. Işıltılı pudra. Sanıyorum şu olabilir. Bu aparat. Bir de şu değişikti ya. Ben bundan çok farklı <laughs> bir şey bekliyordum. İlginç bir ürün yani. Beklentimin dışında. Onun dışında şu tatlı. Oldukça tatlı. Ve en en başarılılarından biri de şu gözaltı şeyi bence. Bunu kullanmaya devam edeceğim. Benden sık sık göreceksiniz. Bu kolajenli 24 ayarlı serisi havalı. Artık videomun sonuna geliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizce en etkili, en güzel olan ürün hangisiydi? Aşağıda yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu tarz ilginç ürünleri denediğim videoları daha çok görmek ister misiniz? Veya sizin bildiğiniz Duygu bu ürünü dene dediğiniz ürünler varsa bana yine aynı şekilde yazabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.